Gündemin merkezi olan Gündem Baronu'na hoş geldiniz. Şu an yurt dışı basınında bomba haber olarak ülkemiz geçmekte. Suriye'de işler iyice kızıştı ve ordumuz için bazı söylemler ortaya çıktı. Daha fazla uzatmadan önemli gelişmelere geçelim. Yurt dışından gelen son dakika haberlere göre Türkiye ilk fırsatta Suriye'den çekilecekmiş. Rusya Devlet Başkanı Suriye Özel Temsilcisi, Türk askerlerinin Suriye'den ayrılmasının söz konusu olduğunu söyledi. Hatta iddiasına göre bunu Türk temsilcileri Rus tarafına bizzat söylemiş. Ruslara göre detaylı toplantılar yapılmış ve Türk ordusunun çekilmesi için planlar yapılmış. Falan falan palavra tabi. Neyse, durum böyle olunca yurt dışındaki haber ajansları Türkiye çekiliyor, Ankara Suriye'den çıkmaya hazır gibi manşetler attılar. Biz de gidip sizler için işin gerçeğini araştırdık. Cidden Türkiye bunu söylemiş mi diye. Şöyle ki işin aslı Türkiye Suriye'den çekilmek için dört şart sunmuş. Yetkililerimiz Suriye özel temsilcisinin söylediklerini yalanladı. Cidden çekileceğiz ama yayınlanan dört şart olursa. Şimdi şartlara bakacak olursak ilk şartımız Suriye'nin her kesiminin hakkını koruyacak şekilde yeni bir anayasa düzenlenmesi. Böyle bir şey mümkün değil ama gene de bu anayasayı herkes kabul edecek. Hadi gene anayasa yapıldı diyelim, her madde kabul edildi. İkinci bir şartımız daha var. Her kesimin özgürce seçimlere katılabileceği bir sistem oluşturulmasını istedik. Zaten şu an Suriye'nin çoğu yerinde taş üstünde taş kalmamış. Hatta çatışmalar devam etmekte. Tamam, bu madde de oldu, bir mucize yerine geldi. Seçim sonrası meşru bir hükümet kurulması da bir diğer madde. Cidden yerine gelmesi çok zor maddeler bunlar. Yani hayal bile edilmeyecek şeyler. Üç maddeye baktık. Dördüncü ve son madde ise meşru hükümeti kurduktan sonra bu hükümetin Türkiye-Suriye sınırındaki bütün terör gruplarını ortadan kaldırması. Anlayacağınız bu maddeler yerine getirilirse Suriye'den ilk fırsatta koşa koşa çıkarız. Ancak bu maddeler doğrultusunda bir asır daha Suriye'de varız gibi. Zaten maddelerin gerçekleşmesi zor. Üstüne üstlük Suriye'de büyük çatışmalar başladı. Şu an Suriye'nin ağababaları Rusya ve A B D savaş içerisinde. A B D'nin Suriye'de bulunan birçok petrol sahasını kontrol ettiğini biliyoruz. Bunlar da yetmezmiş gibi geçtiğimiz günlerde yeni bir petrol rafinerisi kurdu. Günde üç bin varil kapasiteli olan bu rafineri A B D'nin gözbebeği. Bu yeni kurulan bölgeyi ise Suriye Demokratik Güçleri korumakta. Suriye Demokratik Güçleri dedikleri de Y P G terör örgütünün A B D tarafından donatılan kısmı. Şu an sözde A B D'nin petrol sahalarını koruduklarını söyleyebiliriz.
Şimdi gelelim asıl olaya. Geçtiğimiz günlerde A B D'nin göz bebeği olan rafineriye Rus destekli rejim grupları saldırdı. İlk başta Y P G'li teröristler ağır kayıplar verdi. Ancak bölgenin abisi A B D gelince işler değişti. Resmiyette dört yüz on altı tane Rus destekli rejim askeri öldü. Rus tarafında da ağır kayıplar var. Rusya ve rejim A B D'nin göz bebeğini almaya çalışmakta. Üstelik sadece bu değil, İran destekli gruplar, IŞİD, ÖSO ismini duymadığımız onlarca grup bu petrol sahasına saldırı düzenledi. Durum böyle olunca A B D petrol sahalarına tekrardan asker yığmaya başladı. Petrol bölgesinde şu an A B D ve desteklediği gruplar kuş uçurtmamaya çalışmakta. Bunlar da yetmezmiş gibi Rusya da Esad'a iki bin yirmi ikide bütün topraklarını geri vereceğini söyledi ve Rusya da bütün her yere saldırmaya başladı. Rusya A B D saldırır, İsrail durur mu? İsrail de Golan'a binalar yapıp nüfuzumu arttıracağım deyince İran Golan kırmızı çizgim saldırırım sana dedi. En son Suriye çıkıp asıl size ne oluyor Golan benim deyince de anlayacağınız Suriye'de işler çok karıştı. Bizim yayınladığımız dört maddenin yerine getirilmesi zaten zordu. Bir de bu ülkeler tekrar birbirleriyle savaşmaya başlayınca işler hayal oldu. Rusya şu an Esad'a verdiği sözlerden dolayı yeni yıla girmemizle beraber İdlib'e saldırılar başlatmış durumda. Hatta Rus basınına göre Rusya'nın İdlib'i temizleme operasyonu başlamış. Rusya şu an İdlib'e çok sayıda hava operasyonu düzenledi. Suriye kaynaklarına göre bölgede bulunan Türk destekli grupların stratejik noktalarının vurulduğu söylenmekte. Şu anda bile Rusya Su otuz dört ve Su yirmi dört uçaklarıyla bombardıman yapıyor. Ağır sığınak deliciler kullanarak mühimmat depolarına vurmakta. Bölgede bulunan desteklediğimiz ÖSO askerleri tehlikede. Devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bugün İdlib'de olmazsak yarın Hatay'da savaşırız diyerek bir açıklama yapmıştı. Rejimin İdlib'e operasyon başlatacağı konuşulduğu sırada biz de yeni bir operasyonun başlatılacağını söyledik. Rejim yapılan bu açıklamadan sonra geri adım atmak zorunda kalmıştı. Şimdi gelelim bir başka ana konumuza. Suriye'ye yakın zamanda bir operasyon başlatır mıyız? Bakarsak A B D ve Rusya Fırat'ın doğusunda bir operasyona yeşil ışık yakmayacaklarını açıklamıştı. Üzüldük ancak Fırat Kalkanı Harekatı'nın başlangıcında da yeşil ışıklar yanmamıştı. Sonrasında İdlib'e kadar güvenlik koridoru oluşturduk. Fırat'ın doğusunda olası bir operasyon için bir yandan bölgedeki askeri varlığımızı arttırıyoruz. Diğer yandansa diplomatik görüşmelerimiz devam etmekte. Ancak diplomatik ayağımız biraz zayıf. Bu zayıflığı askeri olarak güçlendirmek zorundayız. Yoksa masada öyle her istediğimizi alamayız.
Geçtiğimiz haftaysa İran destekli gruplar karakolumuzu on iki füzeyle vurdular. Başika'daki üssümüze çoklu roket atarla saldırılan grubun İranlı milisler olduğu açıklandı. İranlı gruplar normalde A B D'ye saldırıyorlar. Onların yerine yanlışlıkla bizi mi hedef aldılar bilinmez. Irak'ta terör örgütlerine düzenlediğimiz saldırılar yüzünden İranlı grupların böyle bir saldırı yaptığını da söyleyebiliriz. İran destekli grupların o bölgede de olduğu zaten bilinmekte. Saldırılan üsse bakarsak Irak'ta bir terör hattımız var. Bu hat için Başika üssü de en kritik üslerimizden birisi. Bu üsse saldırı düzenleyen gruplara karşı topçu birliklerimiz de karşı saldırıya geçti. Irak üssü ne alaka derseniz, Irak'la Suriye bir bütün halinde. İkisi de birbirini çözebilecek yapıda. O yüzden Irak'a baktık. Bu üslerimiz sayesinde bölgede söz sahibi olabiliyoruz. Son olarak Suriye'ye geri dönersek, Doğu Akdeniz'in en stratejik ve en verimli su kaynaklarına sahip Golan Tepelerinde büyük bir savaş başlaması söz konusu. İsrail Golan Tepelerinde şu an nüfus arttırma politikasına geçti. Büyük ihtimalle nüfusunu arttırarak olası bir saldırı sonucunda vatandaşıma saldırı yapıldı diyecek. Daha sonrası harekete geçmesi. İsrail bu tepeden üçte bir oranında su ihtiyacını karşılamakta. Ayrıca bu tepe sayesinde bölgenin en yüksek noktasından birine sahip ve burası sadece Şam'a altmış kilometre uzakta. Bu sayede komşusu olan Suriye'ye karşı büyük bir askeri üstünlük elde etti. Suriye zamanında kaybettiği bu toprak içinse Rusya ile geçen sene bir anlaşma sağladı. Yapılan anlaşmaya göre başta söyledik, Suriye'nin eski toprak bütünlüğünü sağlayacakmış. Tabi Esad rejimi bütün sorunları halletti ve tek derdi İdlib, Golan gibi yerler kaldı. Önce A B D'yi bölgesinin yarısından çıkarması lazım diyelim. Sonuç olarak Suriye yine karışık durumda ve üslerimize yapılan saldırılar artmaya başladı. Buna yakın zamanda bir çözüm bulmamız lazım. Bakalım yeni günlerde neler göreceğiz diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bize destek olabilir, abone olarak da yeni gündem videolarını daha kolay takip edebilirsiniz. Ben Gündem Baronu ve hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.